Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birazcık sohbet edeceğiz. Hem sık sormuş olduğunuz bazı sorular var, onların da cevabını vermiş oluruz. Özellikle oynatma listesiyle arkadaşlar çok fazla soru gelmekte. Oynatma listesi tam mı, eksik konu var mı şeklinde çok fazla soru geliyor. Ben oynatma listeme tıkladığım vakit özellikle iki bin yirmi bir tayfa Türkçe ve iki bin yirmi bir tayfa edebiyat konu başlığı altında sizlere bu seneye özel videolar hazırladım. Eski videolar da var içinde ama daha çok yeni videolar hazırlamaya çalıştım. Şimdi iki bin yirmi bir tayfa edebiyat oynatma listesine tıkladığım vakit İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan başlıyoruz. Şiir bilgisine kadar içerilerinde P D F olmak koşuluyla sadece Küçürek Hikaye videosunda P D F yok. Diğerlerinde hepsinde arkadaşlar P D F mevcut. Bunları arkadaşlar indirip bilgisayarınıza, tabletinize, telefonunuza veya imkanınız varsa çıktı alma durumunu da gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi devam edelim. iki bin yirmi bir tayfa Türkçe'de de dil bilgisi konuları mevcut arkadaşlar. Buna da tıklıyorum. Burada cümlede anlamdan başlamışız. Eylem çatısı videosu ile noktalamışız arkadaşlar. Devam edelim. Çok sevmiş olduğunuz bir seri, yazımı karıştırılan kelimeler, roman özetleri. Bu iki seriyi çok seviyorsunuz biliyorum. Ben de çok fazla zaten roman özetleri zaten artık, e, doydu yani. O yüzden çok fazla paylaşmıyorum. Yazımı karıştırılan kelimelerle ilgili yine videolarımızda gelmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, deneme sınavlarıyla ilgili de bir açıklama yapayım. Son iki ay kala buraya da video paylaşmaya başlarız arkadaşlar. Yalnız animasyon şeklinde olmaz. Büyük ihtimal P D F üzerinden çözerim. Çünkü her gün video paylaşacağım ve her gün animasyon yapmak mümkün değil. Kitaplarla ilgili arkadaşlar, daha doğrusu satmış olduğum kitapla ilgili bir duyuru yapmak istiyorum. Artık maalesef üzülerek söylüyorum arkadaşlar, kitap satışı işini noktalamış bulunuyorum. Çünkü hem benim açımdan yorucu oluyor hem de kargolar sıkıntılı arkadaşlar. En son Adana'ya bir kargo yolladım. İki haftada gitti. Öğrenciye mahcup oldum. Öğrenci tamam anlayışlı, çok efendi, anlayışlı bir şekilde karşıladı ama sonuçta ben mahcup oluyorum yani. İki haftada kargo gidiyor. Niğde'den Adana arası üç saatlik bir yol mesafesi. Bir günde gitmesi gereken kargo iki haftada gidiyor. Yani dolayısıyla öğrenci ders çalışacak, yani bir şekilde o kargonun bir iki günde en fazla bir hafta içinde ulaşması lazım. Ama yeri geliyor bir ay sürecek belki bu süre. E ben o zaman ne yapacağım? Çocuk sınava hazırlanacak. Onun için her gün önemli.
O yüzden ben bu işi noktaladım arkadaşlar. Hem vaktim de yok. O yüzden böyle bir karar aldım. Şimdi arkadaşlar e, bu videomuzda ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Bir de Ö S Y M sanırım, ona da değinelim. E, soruları çözen hocalara dava açmış. Biz de zaten Ö S Y M'ye dair hiçbir paylaşım yapmıyoruz. Bunu da zaten e, geçtiğimiz senelerde öğrenciler çok fazla ısrar etse de hocam sınavdan sonra soruları çözün, değerlendirin gibisinden hiçbir zaman paylaşmadık. Ö S Y M'ye dair hiçbir paylaşım bulunmamaktadır bu kanalda. İyi ki de paylaşmamışız. Dava açılan arkadaşlara, hocalara da geçmiş olsun diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.